Merhabalar, bugün size Çorum Eğitim ve Kültür Vakfı, yani kısaca kısa adıyla ÇEKVA'nın e, orta öğretim ve yüksek öğretim bursundan kısaca bahsedeceğim. E, çünkü çok vaktiniz yok. E, aşağı yukarı altı günümüz var arkadaşlar başvurabilmeniz için. E, beş Kasım'da son başvuru tarihi, o yüzden e, hızlıca bir video çekip bu fırsattan bahsetmek istedim sizlere, özellikle Çorumlu arkadaşlara. Şimdi hemen bir ekran paylaşımı yapayım. Ee, ÇEKVA'nın sitesini de göstereyim size. Ee, ÇEKVA arkadaşlar ihtiyaç sahibi ve başarılı öğrencilere orta öğretim ve yüksek öğretim bursları veriyor. Ee, her yıl Ekim ayında internet ve basın yoluyla duyuruyor. Burs başvurularını alıyor. Ee, ve vakfın içinde bulunduğu yıl bütçesine uygun olarak yüksek puan alanlardan başlamak üzere e, burs yerlerini açıklıyor. E, bu burslar karşılıksız e, ve vakıf öğrencilerin iş hayatına atıldıktan sonra maddi gücüne göre e, vakıf da onların da burs vermesini vicdani sorumluluklarına bırakıyor. Gayet de e, haklı bir talep. Bence e, doğru bir düzen bu. Yani burs alan öğrenciler E, ileride mutlaka bence de burs vermeliler, almayanlar da vermeliler. E, burslar yıllık olup öğrencinin başarı ve maddi durumu dikkate alınarak her yıl yeniden değerlendiriliyor. E, peki başvuru kriterleri ne? Kısaca ondan bahsedeyim size. Bir kere Çorum nüfusuna kayıtlı olmanız veya e, üniversite öğrencisi, e, üniversite öncesi eğitiminizi Çorum'da tamamlamış olmanız veya aileniz halen Çorum ve ilçelerinde ikamet ediyor olması gerekiyor ailenizin. E, dört yıllık lisans eğitimi kazanmış olmanız gerekiyor. E, devlet üniversitelerinde veya özel üniversitelerde yüzde yüz burslu kontenjanınızda, kontenjanında olmanız gerekiyor. E, Başbakanlık veya K Y K kredisi veya bursu hariç başka hiçbir kurumdan burs almamanızı istiyorlar. E, alttan en fazla bir dersten sorumlu olmanız gerekiyor. Bir de not ortalamanızın dörtlük sistemde iki buçuk ve üzeri olması gerekiyor. Ee, bu başvuru kriterlerini sağlıyorsanız mutlaka başvurun. Ee, seçilmeniz durumunda istenecek evraklarla formda doldurduğunuz bilgiler arasında bir uyuşmazlık tespit edilirse maalesef başvurunuz geçersiz sayılıyor. O yüzden lütfen sadece e, kriterlere gerçekten uyuyor iseniz başvurun. Dediğim gibi son başvuru tarihi beş Kasım iki bin yirmi bir. Başvuru sonuçları en geç yirmi Kasım'a kadar e, Kurumun web sitesi üzerinden duyurulacak. Her zaman olduğu gibi videonun e, açıklama kısmına hem kurumun mail adresini hem mektup adresini, ki yerleri Hasanpaşa'da, Kadıköy'de, İstanbul'da yani, e, hem de web sitesinde başvuru formunun linkini bırakıyor olacağım. E, seçilen adaylarla mail veya telefon yoluyla iletişime geçiliyor olacak. E, çok geç kalmadan hızlıca başvurunuzu yapıp e, umarım başarılı olmanızı da diliyorum. Başka bir videoda da görüşmek üzere diyorum. E, hoşça kalın.